Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prudence yeni oyuncak almaya gidiyoruz.
Bartu. Çıkarma onu.
Kend, kendisi daha daha yeni benden şiv oyuncağı istiyordu.
Çorap.
Her kendisi iyi oyuncağını istiyordu. Çok pahalı diye alamıyorduk. Bu yüzden şimdi almaya paramız yetiyor.
Aşkım böyle durma ama.
Ve biz bankadan para çekmeye gidiyoruz. Ben bankadan para çekmeye gideceğim.
Gel ben bulurum sana. Var tişört.
Hah. Tamamdır. Şimdi içine telefonlarımı koyuyorum. Şöyle bebişimizin eşyaları vardı içinde. O da canı da geceleyin işe gidiyor. Yazık. Evet şimdi şimdi Prudence görmeden gideceğiz. Ama
Çıkar hayatım onu.
çok gizlice gitmemiz lazım. Her şeyin elektriğini keselim. Tamamdır, elektrikleri kestik. Açalım, tamamdır. Her şeyi falan kapatalım. Her şeyin ışığını kapatalım. Çıkalım.
Anneciğim.
Efendim.
Yeni olayımız da şu. Atayım bana olmuyor.
Kardeşim çoraplarından birini giy şimdi. Sabaha kadar kurur senin çorapların. Hadi anne.
Yok. İstemiyorum.
Çorap
Şimdi çıkıyor. Evet geldik şimdi bankadan para çekeceğim üzere. Bakalım bakalım nerede varsak. Şu tencere güzelmiş ya. Alsak mı ki acaba? Merhaba ufaklık. Buraya kim bakıyor? Ben bakıyorum abla.
Evet, ne alacaktınız? Ben şu tencereyi alacaktım. Hemen paketliyoruz. Sen bana çok tanıdık geliyorsun. Videoların hep köşesinde görünüyorsun. Evet, ben sizi takip ediyorum. Bir, bir T L'de buyur bakalım ufaklık. Hadi bakalım. Ay şurada terasta en sevdiğim. Of. Ya şunu, şunu da şunu, arkadaşlar söz, size söz ki şey videosunu çekeceğim. Bunu buna şeye gittim. Sinemaya gittim. Videosunu çekeceğim. Söz bakın gideceğim. Başlıyor. Koş çek direksiyonu. Oo, direksiyon açıldı. Unicorn tamam, yürü yürü yürü. Neyse. Hadi bay bay canım. Bye. Evet arkadaşlar, alacağımız yere geldik. Hmm, işte bunu istiyordu benden. Aslında bunu ben kendime alacağım da. Benden şunu istiyordu, bekle. Şunu çözüp yeni paket yaptıralım. Şunun içinde alalım. Ay şu kediye de alasım var ya. Çok tatlı, bu kediye de alalım. Evet, kocaman bir hediye paketi oldu. Benden hangisini istiyordu ya? Ben, ben şunu istiyordu sanırım. Hmm. Ha işte. Şu don hepsini bir arada alacağız. Şu ay bu dondurmayı bu kediye takarız. Şunu alalım, işte benden şu oyuncağı istiyordu. Dede. Çıpıcı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi açıyoruz. Şunu aldım, Prudence'a sevinecek. Koyalım. Şu kedişi onların odasına koyalım. Aslında bizim köpüşümüz neredeymiş? İşte burada. İşte bu köpüş de benim işte. Bu köpüş de benim. Sen de benimsin. Şimdi kapılar ayrılacak. Çünkü siz ikiniz duramazsınız. Suzuki Baking. Şu puvu da şuraya atacaklar için kullanırız. Şunu şuraya koyalım. Şu da benim odama süs. Önden çıkartacağım artık bunu. İşe yaramıyor bir şey.
Niye osurdun mu annem gene? He?
Ya. Islak mendil kokuyor. Şunu kaldıralım. Onun yerine şunu koyalım. Neymiş? Beynini çalıştırıyormuş. Neymiş?
Efendim.
Oymuş, oymuş.
Efendim babacığım.
Şunu koyalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.